Herkese merhabalar. Bugün rengi, kıvamı ve tadı tam yerinde olan bir vişne reçeli tarifimiz var. Ben bir kilo vişneden yaptım ama siz isterseniz vişneyi ve şekeri orantılı artırarak daha fazla yapabilirsiniz. Malzemeler ve diğer detayları açıklamada bulabilirsiniz. Öncelikle bir kilo vişnemizi yıkadık, saplarından ayırdık. Gördüğünüz gibi şimdi çekirdeklerini çıkarıyorum. Çekirdeklerini çıkarmak için bulunduğum yerde aparat bulamadım. O yüzden de çengelli iğneyle bu işlemi yapıyorum. Biraz zamanımı alıyor tabii. Ama vişne reçelini yediğimiz zaman siz de eğer yaparsanız bu işleme değdiğini anlayacaksınız. Çekirdeklerini de atmayacağım. Çekirdeklerin üzerine biraz su koyacağım ve kaynatacağım. Böylece vişne şurubu yapmış olacağım. Onları da ziyan etmeyeceğim. Çünkü vişne çok pahalı bu sene. Ama yapmadan da geçmek istemedim. Sezon da çok kısa olduğu için bu reçeli yapmaya karar verdim. Şimdi vişnelerimizi ayıkladık. Üzerine yedi yüz gram kadar şekerimizi koyup yarım saat bekleteceğim. Vişneler suyunu saldı. Şeker eriyinceye kadar biraz kısık ateşte, daha sonra da altını açarak bunu yarım saat kırk dakika kadar pişireceğim. kırk dakika kaynadıktan sonra reçelimize bir çay kaşığı tereyağını ekliyoruz. Bunun nedeni hem biraz parlaklık vermesi hem de köpüğünü almasıdır. on dakikada bu şekilde kaynadıktan sonra şimdi artık bir limonun suyunu ekliyorum. Ee, bazen şöyle düşünülebilir, vişne zaten ekşidir, niye limon suyu ekliyoruz diye. Limon suyu reçellere hem kıvam, e, veriyor hem de tadını güzelleştiriyor, rengini güzelleştiriyor. Bu nedenle limon suyu ekledikten sonra da on on beş dakika sonra altını kapatacağım reçelin. Reçelimiz pişti. Altını henüz kapattım. Kapattığımızda, e, biraz, bize biraz sulu gelebilir. Fakat o daha sonra kıvamını alıyor ve biraz daha koyulaşıyor. Size bu halini de göstereceğim. Şimdi reçelimizi sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Ve o şekilde kapağını da sıkıca kapatacağım. Şimdi size reçelin kıvamını ve rengini de göstermek istiyorum. Hani o sulu gördüğümüz reçel işte bu hale geldi. Herkese afiyet olsun.